Eski müdürün olmaması olmaz. Kısıtlı zamana rağmen geldik hep beraber. Kıymetli velilerimizle beraber bu yüz bir güvercinden herhalde doksan sekizi mi hocam uçabiliyor? İkisinin kanadı, üçünün kanadı kırık. Kısacası o üç tanesi büyük ihtimalle devamsız. Ailenin ilgisizliğinden, e, nasıl diyelim, takipsizliğinden bu üç güvercini de kuluçkada bekletiyoruz ama doksan sekiz güvercinimiz inşallah okulu
Hadi son son kez, başka bir şey yapmayacağım. <laughs> Son kez dinleyin sözümü. Şimdi
Yanına kadar gelirim.
Hepiniz gelin, söylüyorum.
Evet. Model iki bin yirmi beş. Model iki bin yirmi beş. Icardi gitti oğlum. Ha, ne oldu? Ne oldu?
En büyük Emre Hoca.
Çekiyorum. Çekil.
Emre bunlar senden mi gidiyor?
Bugün aldım hocam daha.
Saklanıyordu bir yerlere.
Yakın var mıydı?
Şu yakışıklıklara bir bak. Şu yakışıklıklıklık. Kızlar halay çekerken o esnada erkekler. <laughs> Lan! Kızlar halay çekerken erkekler.
Halay mı abi, halay mı?
Hey hey çocuk. Temas yok diyor Samet. Temas istemiyor. Bir daha çekmem lazım ya. Bunu bir on yıl boyunca bir daha böyle bir yakışıklılık gelmeyebilir. Böyle bir yakışıklılık on yılda bir. Abi boydan. Tebrik ediyorum. üç dört mezun. Çekeceğim. Çek abi. Evet. Çocuk şubeyi ara.